Evet gençler, şimdi gördüklerimizi şöyle bir pekiştirelim hepsini birden. Daha doğrusu bir grafik okuma sanatı içerisine bir girelim. Şimdi bir termometrenin bir hikayesi var. Tabii bu termometrenin hikayesinden bahsettiğimizde o fonksiyonlarda hep söylüyoruz. Orada çizdiğimiz her şeyin bir anlamı var. Çizgilerden ibaret değil sadece. Bu grafiği böyle bir gelin direktif gibi şöyle biraz incelemeye çalışalım. Şimdi ifademi söylenmiş. Baktım hani nereden başladığı, nereden bittiği belli. Birinci ifademde diyor ki fonksiyonun tanımı ve görüntü kümesi ne diyor? Grafiğe göre sıcaklık değişiminin gözlemlendiği zaman aralığını belirleyiniz ve fonksiyonun tanım kümesini yazınız. Yani soru şu: hikaye diyor ne zaman başlıyor? Yani bahsettiği olay şu: bu hikaye ne zaman başladı, bu hikaye ne zaman bitti? Şimdi buraya baktığımda bu hikaye tam sıfır noktasında, yani sıfırken başladı. Doğru mu? Kaçta bitti? Evet, bu hikaye 8'de bitti. Yani bir ipucu olarak verdiğimde de x eksenine baktığımızda nereden başlayıp nereden bittiği konusunda bilgi sahibi olduğumuzda iş tamam. Yani bu ifadede hemen diyorum ki 0 ve 8 arası olduğunu söyledim. Şimdi görüntü kümesi diyor ki grafikte görülen sıcaklık değerlerini belirleyerek fonksiyonun görüntü kümesi. Görüntü kümesinde de şu vardır gençler. Bu termometre en dipte kaçı görüyor, en yüksekte kaç dereceyi görüyor? Şimdi en dipte gördüğü derece eksi 4, en yüksekte gördüğü derece ise 6 olduğu net bir şekilde belli. Yani görüntü kümesini sorduğunda da y ekseninde başladığı ve bittiği noktayı almak bizim için yetecektir. Peki hangi nokta en dipte eksi 4, en yukarıda 6 noktası? Şimdi bu fonksiyonu tanım ve değer kümesi veya görüntü kümesi olarak yazmak istediğimde diyorum ki bu fonksiyon 0 ile ne arasında? 8 arasında buradan başlıyor. Nereye gidiyor? Eksi 4 ile 6. Bunu değer kümesi olarak alabilirim. Ama görüntü kümesi olduğunu da biliyorum. Ama eğer bu hem değer hem görüntü kümesi olarak aldığımda da şunu söyleyebilirim. Fonksiyon örten. En azından örten bir fonksiyon olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ikinci ifademe baktığımda maksimum ve minimum noktalar. Yani termometrenin en yüksek sıcaklığa ulaştığı zamanı belirleyiniz demiş ve sıcaklığını burada yazınız. Şimdi buradaki olay ne gençler? Buradaki zirve noktasını ve çukur noktasını soruyor. Baktığımda bu zirve noktası 8. dakikada 6 derece değil mi? Ulaştığı zamanı belirleyiniz. Hemen dedim ki 8. dakikada 6 dereceye çıkmış. Maksimum nokta, maksimum değer. Söylemiştim x ekseni ve y eksenindeki ifadeleri. En düşük olduğu sıcaklık baktığımda en düşükte 5. dakikada eksi 4 ifadesi olduğunu söyledim. Hemen 5. dakikada eksi 4 derece olduğunu söyledim. Bu ifadede şunları hemen yazabilirim değil mi? Bak şurası maksimum nokta.
Peki 6 derece ise bu termometrenin maksimum nesi değeri? Peki 5 dakika nedir? Minimum nokta. Eksi 4 derece nedir? Minimum değerdir diyorum. Değil mi? Bu ifadelerde. Şimdi sıcaklığın pozitif ve negatif olduğu aralıklardan bahsedeceğiz. Şimdi şöyle düşünün. 0 derecedeyim. Tam 0 noktasındayım. Tamam mı? Deniz seviyesindeyim. Sıcaklığın şimdi pozitif olduğu zaman ne demek? Sıcaklığın sıfırdan büyük olduğu zamanlar. Peki negatif olduğu yerlerde sıcaklığın sıfırdan küçük olduğu zamanlar diyebilirim. Şimdi bu ifadeye baktığımda gençler, şimdi başlangıçtan sıfır noktasından 1 noktasına gelene kadar burada fonksiyonum neymiş? Sıfırdan küçükmüş. Peki 1'de başladım. 1'den 3'e kadar geldiğimde, yani şöyle tek tek yazayım. Soruyu şöyle alayım. Çünkü ikisi beraber gözükmeyecek. Tamam. Şöyle bir aldım. Şunu şöyle yanına bir koyalım bakalım. Bunu da en azından çözeriz burada. Şimdi grafikte sıcaklık hangi zaman aralıklarında pozitiftir? Hemen diyorum ki 0 ifadesi ile sıfırdan başlıyor çünkü. Kaça kadar? 1'e kadar olduğunda bu ifade sıfırın altında. Yani fx sıfırdan küçük. Peki fonksiyon 1 ile 3 arasında olduğunda fonksiyon ne olur? Sıfırdan büyük. Peki fonksiyon 3 ile 7 arasında olduğunda x ekseninin 6 olduğu için fonksiyon sıfırdan küçük. Peki 7 ile 8 arasında olduğunda, değil mi? Eşit de diyebilirim 8'de artık. Fonksiyon neymiş? Sıfırdan büyük bir ifade. En azından ifadenin bu kısımlarında ne olduğunu biliyoruz gençler. Negatif pozitif kısmını buldum. Peki bir de sıfır olduğu kısımlar var. Mesela burada x eşittir 1 olduğunda biz ne biliyoruz? F1'in 0 olduğunu. Örneğin x eşittir 3 olduğunda ne biliyoruz? F3'ün 0 olduğunu. Veya x eşittir 7 için ne biliyoruz? F7'nin 0 olduğu yerleri biliyoruz. Çünkü sıcaklığın 0 derece olduğu anlar diye bahsettiği olay zaten nedir gençler? Kökler değil mi? Kökler veya diğer ismiyle sıfırları, 0 derece olduğu an veya işte x eksenini kestiği noktalar, bunları da söyleyebiliriz. Şimdi artan ve azalan olduğu aralıklarda abi grafiğin üzerine koy kalemini abi, artıyor. Geldi. Tamam. Ne dedim? Bak şurada şöyle dedim ki eksi 3 eksi 3 diyorum ya. Sıfırdan Değil mi? Sıfırdan hangi noktaya kadar? 2 noktasına kadar bu fonksiyon neymiş? Artanmış. Peki 2'den başladım kaça kadar? 5'e kadar. 2 ile 5 arasında fonksiyonun ne olduğunu hemen söylüyorum. Azalan bir fonksiyon olduğunu söyledim. Devam ettiğimde şöyle 5'ten kaça kadar? 8'e kadar. 5 ile 8 arasında da fonksiyonumun ne olacağını söyledim. Evet, fonksiyon da buradan artan bir fonksiyondur dedim. Tamam, çok güzel. Şimdi en son olarak da grafikten hareketle fonksiyonun birebir olup olmadığına bir bakın dediğimde fonksiyonda birebir fonksiyon testi nasıl uygulanıyordu? Yatay eksenli. Yatay eksende birden fazla noktada kestiğinde bu ifade neydi? Birebir değildi. Şimdi bu ifadeye baktığımda gençler bir yatay eksen çizdiğimde şurada bir noktada kesiyor, 2'de kesiyor, 3'te kesiyor. Biz ne demiştik? Bir noktada kesmesi gerekir demiştik. O yüzden bu ifade birebir değildir. Peki ipucu olarak şunu vermişti. Belirli zaman aralıklarında, dilimlerinde sıcaklık aynı değere ulaşmış mıdır diyor. Şimdi gençler evet ulaştığı noktalar var. Örneğin bak şu 3 değerine şurada bir nokta. Örneğin 7 ile 8 arasında bir değer var. O değer değil mi? Aynı zamanda 2 ile eş değer. Oradaki değer de 3'e gidiyor çünkü. 2'deki değer de 3'e gidiyor. İkisi de aynı yere gittiği için otomatik olarak bu ifadenin birebir olmadığını söyleyebiliriz bu etkinliğimizde diyorum gençler. Evet, sıra bir başka etkinliğimizde. Etkinlik 1. Hemen bunu da böyle bir tarihin altın sayfalarına bir koyalım. Şimdi eksenleri kestiği noktalar. Şimdi bir kere x eksenini kestiği noktalara bir bakalım gençler. Eksi 5'te, eksi 2'de, 2'de, 6'da ve 10'da. Yani şimdi ben burada eksenleri kestiği noktaları değerlendirmek istersem tek tek dedim ki eksi 5'e 0, eksi 2'ye 0, daha sonra 2'ye 0, daha sonra 6'ya 0, daha sonra 10'a 0. Bak bunların hepsini bir kere söyledik değil mi? Yani x eksenini kestiği noktaların koordinatları bunlar. Noktalar işte eksi 5 noktası, eksi 2 noktası, 2 noktası, 6 noktası, 10 noktası. Bu fonksiyonun aynı zamanda kökleri, aynı zamanda sıfırları, aynı zamanda x eksenini kestiği noktaları. Peki y eksenini kestiği nokta için baktığımda 2 de kesiyor. Dedim ki y eksenini kestiği nokta 0 ve 2'dir diyorum. Çünkü bir fonksiyon biliyorsunuz gençler, fonksiyon olabilmesi için y eksenini bir noktada kesebilmesi gerekiyor. O kestiği noktanın da 0 ile 2 arası olduğunu net bir şekilde söyledik. Şimdi pozitif ve negatif aralıkları bize sorduğunda şimdi pozitif aralık bir kere eksi 6'da başlıyor, eksi 5'e kadar.
Doğru mu? Eksi 6 ile eksi 5 arası. Şöyle ben ilk önce pozitifleri bir yazayım. Hani bu ifade. Sonra geldim. Evet, eksi 2'de başlıyor. 2'ye kadar hemen eksi 2 ile 2 arasını yazdım. Ondan sonra 6'da başlıyor. Kaça kadar? 10'a kadar. 6 ile 10 arasını da pozitif diye yazdım. Peki negatif diye yazalım. Eksi 5 de başlıyor. Eksi 2. Hemen eksi 5 ve eksi 2 ifadesi. Başka negatif 2 ile 6. Evet, 2 ile 6. Başka ifade de 10 ile 11 arası olduğunu hemen burada görüyorum. Şimdi artan ve azalan olduğu aralıkları. Tamam. Şimdi nerede artıyor abi? Bak şurada artıyor. Evet, bir de şurada artıyor. Tamam, yani artan aralığı illa söyleyecek olacağım şimdi. Allah. Heh. Şimdi burada ben diyorum ki hadi artan aralığı bir söyleyeyim. Eksi 4'ten 0'a kadar artıyor. Doğru mu? Hemen dedim ki eksi 4 ve 0'a kadar artan. Bir de 4'te başlıyor. Kaça kadar? 8'e kadar. Yani 4 ile 8 arası da fonksiyon artandır dedim. Peki aynı ifade için, aynı fonksiyon için azalan kısımlara bakalım. Şimdi şu kısımda azalıyor, bu kısımda azalıyor, bu kısımda azalıyor. Şimdi hemen azalan fonksiyonların da değer aralıklarına bir bakalım. Bir kere eksi 6'dan kaça kadar? Eksi 4'e kadar. Daha sonra 0'dan kaça kadar? 4'e kadar. Evet, 0'dan 4'e kadar. Bir de 8'den kaça kadar? 11'e kadar fonksiyonda ne olduğunu biliyoruz gençler. Azalan olduğunu hemen söyledik. Artanı söyledim, azalanı söyledim. Şimdi maksimum ve minimum değerlerini sormuş bana. En yukarıda ne var? 5 var. En aşağıda ne var? Eksi 4 var. Ben hemen diyorum ki burada maksimum değeri 5 iken minimum değeri neymiş? Eksi 4'müş dedim. Etkinlik 1 ifademizi de en azından bu şekilde bitirmiş olalım. Şimdi gördüklerimizi de tekrar bir böyle bir boşluk doldurma sorusu ile ilgili yazalım. Şimdi f fonksiyonuna hemen bir baktığımda f fonksiyonu tanım kümesi. Gençler burada eksi 5 ifadesi mevcut. Doğru mu? Ama eksi 5 tanım kümesinde değil, yani açık bir parantez olacak. Eksi 5'te başlayan iş kaçtan bitmiş? 6'da bitmiş. Peki g fonksiyonu için baktığımda eksi 5'te başlayan iş ki eksi 5 burada dahildir. Nerede bitmiş? 0'da. Hemen dedim ki eksi 5 burada 0 kapalı parantez. Burada bu arada 6 da kapalı parantez. Heh. Şimdi görüntü kümesine baktığımda görüntü kümesi eksi 5'ten değil mi? F fonksiyonunda nereden başlıyor? Eksi 5'ten mi? Şunu şöyle alayım ben. Kalemin şarjı bitti galiba. Ha. Şimdi mesela ben burada eksi 5'ten aldım. Görüntü kümesi için nereye kadar gidiyorum? 3'e kadar gidiyorum ama 3 dahil değil çünkü tanımlı olmayan bir yerin karşısında. Hemen ben ifademde eksi 5, bunu niye eşlemedin hala?
Allah Allah. Bunun da şarjı yok. Neyse. Eksi 5 ile 3 arasında bir durdurayım. Şimdi bakalım. Bu eksi 5 ne dedik? Eksi 5'ten başlar. Şurada 3'e kadar. Hemen ifademde eksi 5 ve 3 dedim ama 3 ne olacak tabii? Bir açık parantez halinde olacak. Peki gx ifadesinde baktığımda en altta eksi 4, en yukarıda 3 var. İkisi de dahildir anlamında eksi 4 ile 3 dedim. Şimdi fonksiyonun sıfırlarına bakalım. Bu fonksiyonda eksi 3, başka ne var? Bir eksi 3'ten geçiyor. Bir de şu 4'ten mi geçiyor? Evet, bu ifade eksi 3 ve 4 ifadesi için. Peki g fonksiyonu sıfırı bir yerde kesiyor sadece. O da eksi 3'te sıfırları bu. Peki pozitif olduğu aralıklar demiş bana. Şimdi ilk aralığa baktığımda eksi 5'ten başlıyor. Eksi 3'e kadar. Tabii eksi 5 ve eksi 3'e kadar açık parantez ikisi de birleşim. Bir de pozitif olduğu aralığa baktığımda şu 5'ten başlıyor. Kaça kadar? 6'ya kadar. 5 ile 6 arası olduğunu söyleyebilirim. Değil mi? 5 değil şu 4 pardon. Şu 4'ten 6'ya kadar olduğunu söyleyebilirim. 6 da dahil oldu. Peki burada pozitif aralık kaçtan başlıyor? Eksi 3'ten nereye kadar? 0'a kadar. Hemen eksi 3 ve 0. 0 tabii kapalı parantez yapacağım. Çünkü 0'ın direkt değeri 3 zaten. Peki negatif olduğu aralığa baktığımda nerede negatif olduğu aralık? Şimdi eksi 3 ve 5 hemen alt tarafta değil mi? Bu ifade eksi 3 ile negatif oldu 4'e kadar. Hemen dedim ki eksi 3'ten 4'e kadar negatif aralık. Peki bu altta x eksenin altta ne var? Hemen eksi 5'ten başlamış eksi 3'e kadar ne olduğunu biliyorum ben. Azalan bir şey, negatif olduğu bir aralık olduğunu biliyorum. Hemen bunu da eksi 5'te eksi 3 yazdım. Eksi 3 dahil değil çünkü direkt kökü. Peki artan, ya abi şurada artıyor. Yani 2 ile kaç arasında 5'e kadar artıyor. F'te. Başka artan yok. Hemen dedim 2 ile 5'e kadar artıyor. Peki g fonksiyonuna baktığımda abi komple artıyor. Yani eksi 5 ile 0 arasında bu ifade nedir? Artan bir ifadedir. Hani en azından onu bir söyleyebilelim. Bu arada fonksiyonun da azalan bir ifadesinin olmadığını görüyorum. Yok diyeceğim. Çünkü bak bu fonksiyona baktığımda bu fonksiyonun nesi yok abi? Bu fonksiyonun azalan olduğu bir yer yok. Şimdi tamam. Peki burada azalan eksi 5'ten başlıyor 2'ye kadar. Hemen eksi 5 ile 2 arası olduğunu söyleyebilirim. Değil mi? Maksimum noktası ilk ifademe bir baktığımda maksimum noktasının ne olduğunu görüyorum. İlk maksimum noktasından bir bahsediyor. Şimdi bu ifadede maksimum nokta yok. Bak.
Böyle maksimum nokta yok. Hocam işte burada bir nokta, işte burası tanımlı değil. Ama hocam bunun dibinde bir yer var ya. İşte oradaki nokta. Tamam. Hocam var ama bilemeyiz. Yok. Diyor ki nasıl yok? Ya yok. Vardır bilemeyiz diye bir şey yok gençler. Bakın matematikte ilk başta bahsettiğimiz konu şu. Diyoruz ki kümeler iyi tanımlanmış nesneler topluluğudur. Değil mi? Böyle bir şey söylüyoruz. Şimdi bu söylediğimiz ifadeye göre bizim orada bir şey sorduğu, hani birine sorduğumuz zaman kardeşim bana şu ifadenin maksimum noktası nedir dediğimde işte eksi 4,9, eksi 4,99 dedi mesela biri. Veya eksi 4,999. Ama bu gidecek mi böyle? Herkes tarafından aynı şeyi var olduğunu söylemem için aynı cevabı almam gerekmiyor mu? İşte burada bu ifadenin maksimum noktası yoktur. Hocam burada var mı? Burada da yok. Niye? Çünkü yan taraftaki ifadeden büyük değil ki. O altı noktası yan taraftaki ifadeden büyük değil. Peki bu ifadeye baktığımda evet bak şu 3 noktası yani 0'a 3 noktası maksimumdur. Bak burada minimum var. Neymiş minimum? 2'ye eksi 5 noktası, doğru mu? Bu ifade mesela minimum noktası olduğunu biliyorum. Peki burada minimum noktası eksi 5'te eksi 4 olduğunu hemen söyledim. Şimdi örten olma durumu birinci ifademde bize ne demişti? Değer kümeleri reel sayılarmış. Abi reel sayılar da şu alt taraf örtmüyor. Dedim ki bu ifade örten değil. Değil mi? Peki hemen geldim bu ifadeye. Şimdi bu yukarı çıkıyor. Burada bitmiş. Bu aşağısı ne olacak? Evet bu ifadede örten değildir diyorum. Çünkü tüm reel sayıları örtmesi gerekiyor. Birebir duruma baktığımda birinci ifade şöyle yatay çizgiyi çektiğimde iki yerde kesiyor. Yani ben bu ifadenin birebir olmadığını söylerim ama ikinci ifademe baktığımda şöyle bir temizleyince yatay eksenlere baktığımda gençler bu yatay eksenlerin sadece bir noktada kestiğini görüyorum. O yüzden de bu ifadenin ne olduğunu söyledim. Birebir bir fonksiyon olduğunu söyledim diyorum. Evet şimdi etkinlik 3 bakalım. Tanım ve ne diyor? Tanım ve görüntü kümeleri. Tamam. Şimdi nerede başlamış? Sıfırda başlamış. Nerede bitmiş? 300'de bitmiş. Bir kere tanım kümesi neymiş gençler? 0 ile 300 arasındaymış. Bu nedir? Evet bu benim fonksiyonumun tanım kümesi. Yani bu fonksiyonumun tanım kümesi 0 ile 300 başladığı ve bittiği yer. Peki görüntü kümesi yani y ekseni nerede başlamış? En alttaki ifade 8, en yüksekteki ifade 42. Demek ki 8 ile 42 ifadesi de bu fonksiyonun için ne olacakmış? Görüntü kümesi olacaktır diyorum. Tamam. Şimdi tanım ve görüntüyü bulduk. Peki. Şimdi artan aralık şurada bir arttığını görüyorum. Yani <clears throat> 90 ve 180 arasında arttığı gözüküyor değil mi? Artan bu. Peki azalana baktığımda bir kere 0'dan 90'a bir azalan ifadesi var. Ondan sonra 180'den sonra da kaça kadar? 250'ye kadar bir azalıyor. Pardon 180 mi? 160 ya bu. 160'tan sonra da 250'ye kadar bir azalma olayı var. Doğru mu? 160'tan 250'ye kadar. Tamam. Peki fonksiyonun maksimum minimum değerleri. Maksimum nokta bak şu 160'a en tepede 160'a 42 olan nokta ne noktası abi? Bu nokta maksimum noktası. Peki şu en alttaki şu noktaya baktığımda 90'a 12 noktası. Peki bu ne noktası gençler? Minimum noktası. Doğru. Bir de tam ucundaki şu nokta 250'ye 8 mi? Evet, 250'ye 8. 250'ye 8 ifadesi neymiş? Bu da minimum noktaymış. En azından bunları da grafikte gördüğümüz üzere bir belirleyelim dedim. Şimdi f fonksiyonunun birebir olma durumu çizdim yatay abi, tak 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 bitti. Yani bu ifade birebir değildir. Neden? Çünkü ben yatay testi çizdiğimde 3 farklı noktada kestiğini görüyorum bu etkinliğimiz. Şimdi bu sefer de bize hikayeyi vermiş. Burada tanım ve değer kümelerine yerleştirebileceğim ifadeleri bana soruyor. Şimdi spor salonunda koşu bandında antrenman yapan Burak ilk 8 dakika boyunca, yani sıfırdan başlamış, ilk 8 dakika boyunca bir kere 12 metre yol aldığını bana söylüyor. Sonrasında kısa bir mola vermek için 4 dakika boyunca hızını sıfıra düşürüyor. Doğru değil mi? Peki hız sıfıra düşerse ne olur? Örneğin burası 8 ise 4 saat hızı sıfıra düşerse fonksiyon sabit bir fonksiyon olacak. Niye? Çünkü koşulan bir mesafe olmayacak. Sonra mola bitiminde ilk hızını diyor 1,5 katına çıkararak 10 dakika daha koşmuş. Yani 22. dakikada bitirmiş. Şimdi bu ifadede ilk 8 dakika boyunca dakikada 12 metre ise x eşittir v çarpı t ifadesine göre 8 çarpı 12. Peki bu ifade ne yapacaktır? 96. Yani burası 96 ifadesi, değil mi? Hani ifade biraz söyledim. Peki en sondaki ifadeye bir baktığımda ne demiş? Tanım ve görüntü kümesi olduğunu söylemiş. Şimdi bu tanım kümesi peki 0. Görüntü kümesine baktığımda şurası ne olacak? Gençler bu ifadeye göre baktığımda 12'ye 96 ise, değil mi? Şöyle buraya A diyelim. Karşısı A eksi 96. Peki burası nedir? 10 değil mi?
Öyle değil mi yani? Hani ifademde en azından baktığımda. Peki bu ifadelere göre y'lerin farkı x'lerin farkı. Doğru değil mi? Şimdi hızını tabii bir öncekine göre ne yapmış? 1,5 katına çıkarmış. Şimdi 8, 16. İlk 8 dakika boyunca dakikada 12 metre mi yol yürümüş? Peki bunu 1,5 katına çıkarırsa ne olacak aynı yol için? Hızı ne olacak bu arada? 12 metre yol. İlk 8 dakika boyunca yol olarak koşmuştur diyor. Dakikada 12 metre. Heh. Bunu yaptığımda ne olacak burası? 18 mi? 1,5 katına çıktığı zaman 18 olacak. Doğru mu? Yani bu ifadede baktığımda şu 18 olacak ya, 18 çarpı 10 ifadesi ne yapar? 180. Peki 180'e 96 ekleyince demek ki A ifadesi ne yapacakmış gençler? 276. Evet, şu anda bu koordinat sisteminde ben, değil mi? Çünkü burada 10 birim var. Hızını da 1,5 katına çıkartıyor. 12 ile giderken 18'e çıkartıyor. 10 dakikada alacağı yol 180. 96 zaten hali hazırda var. 180 ekleyince 276 yaptı. Şimdi tanım ve görüntü kümesi hay hay 0 ile 22 tanım. Görüntü kümesi 0 ile 276 olduğu gözüküyor. Bu ifadenin bir fonksiyon olup olmadığını söyleyin diyor. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Dikey test uyguluyoruz. Dikey test bir yerde kesiyorsa, evet bir yerde kesiyor. O yüzden dikey teste göre bu ifade ne dedik? Bir fonksiyondur dedik. Bununla ilgili gençler etkinlik 4'te. Evet, şimdi son etkinliğimiz aşağıda bir g fonksiyonuna ait bazı nitel özellikler verilmiştir diyor bana. Bir kere tanım kümesi neymiş? Eksi 4. Evet, eksi 4 var bir de 6'ya. Peki görüntü kümesi neymiş? Şunu şöyle biraz aşağı indirdiğimde şurası eksi 2'ymiş. Şu noktada baktığımda bir kere açık parantez olduğu için şöyle içi boş. Peki değil mi? Eksi bu 6 ifadesine. Bu şey nedir abi? Görüntü kümesi eksi 2 ile kim arasındaymış? 5 arasında mıymış? Tamam. Peki 5 ifadesinde karşılığı ne olacaktır? 6 mı? Şu anda ifademe g fonksiyonu 0 eksi 3. Bir kere şu eksi 3'ten geçecek. G fonksiyonu 1'e 1. Abi şöyle bir grafik olacak. Bak eksi 3'ten geçiyor mu? Cepte. Eksi 4 ve eksi 2 noktalarına baktığımda bunlar tanım kümesini oluşturan değerler. 6 ve 5 de görüntü kümesini oluşturan değerler değil mi? Peki g artan bir fonksiyondur çizdim. G 1'e 1'dir çizdim. Evet, bu ifadeye uygun bir grafik çizmem gerektiği bana söylenmişti. Ben de hemen o grafiği bir hallettim. Şimdi eksi 1 ile 2 aralığında tekrar baktığımda şöyle bir eksi 1 var. Şurada bir 2 var. Bu aralıkta azalan bir grafik çizeceğiz. Maksimum değerinde ne olduğunu bana soruyor. 0. Demek ki şöyle azalan bir grafik çizmek durumundayız. Neden? Bak maksimum değer buradan gelecek. Eksi 1 değeri 0. Aşağı doğru eğiliyor çünkü azalan bir fonksiyon.
Eksi 1 ile 2 arasında 2'yi daha da ilerletemez. Bu fonksiyondan bir tanesinin çizimi de bu şekilde olmuştur diyorum. Evet, etkinlik 5'te bitti gençler. Şimdi bununla ilgili biraz performans değerlendirme testlerine bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler diliyorum.